Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu etek modelinin kalıbını çıkartacağız. Ee, aslında çok kolay gerçekten. Çok kolay bir model. Şimdi hemen geldim. Önce şu e, korsaj gibi duran şuradaki dikiş kısmını yapacağız, tamam mı? Ne oluyor? Hı. Bunu geldim şöyle tam kalçanın bitişinden gibi hiza alıp çiziyorum. Şöyle. Ve daha sonrasında şu önde bir tane büyük bir kanun pile var. Onu yapmak için de ne kadar geniş olmasını istiyorsam o kadar geliyorum, şuraya pay veriyorum. Bu arada bu çizgim yamuk oldu. Yani daha doğrusu birazcık daha e, sol tarafa doğru olması gerekiyordu. Birazcık sağ tarafa doğru olmuş. Onun için de kusura bakmayın. Yani gözünüze takılırsa onun farkındayım ben, merak etmeyin. Şimdi e, bu büyük kanun pilenin genişliği bedenin yarısı kadar diyelim. Şimdi bedeni ikiye böldüğümüzde atıyorum beden e, önden yirmi santim ise on santimini bu şekilde ayırıp yanlardan beşer santim pay bırakıp kanun pile yapıyorum orta kısmını. Yani mantık bu, bedenin genişliğinin yarısı kadar bunu düşünelim, tamam mı? Bu kanun pilenin genişliğini. Daha sonrasında bunu kesiyorum. Kopyasını alıyorum. Kesiyorum. Aralarını açıyorum. Sonra buna e, alt tarafa daha geniş olacak şekilde üst tarafa kanun pile için pay veriyorum ama alt tarafı daha geniş yapıyorum. Şimdi bunu böyle anlatmakla da olmuyor ki. İlla ki çizmemiz lazım. Şimdi ben bunun kopyasını oradan alamam. O yüzden daha küçük halini buraya çizeceğim, tamam mı? Daha küçük halini. Şöyle bir önce etek boyumu ayarlayayım. Şöyle. Sonra bu korsaj, e, korsaj gibi görünen dikişli kısmı şöyle yapıyorum. Sonra size dediğim kanun pileyi şu şekilde çiziyorum.
Bakın ben size şu anda mantığını anlattığım için çok fazla böyle bir cetvel falan kullanma gereği duymuyorum. O yüzden siz benim dediğimi yapın. Yaptığımı yapmayın, tamam. Şimdi geldim, bunu buradan kestim. Şöyle. Bunu böyle kesiyorum. Ve şimdi bu kanun pile yapacağım yerleri de ayırıyorum. Şöyle bir. Hatta bunlara numara versem daha iyi olacak. Siz de öyle yapın. Parçaları ayırıyorsanız, ayırmıyorsanız da mutlaka kopar falan filan diyerekten önlem olarak böyle arasına pay verdiğiniz bütün parçaları e, numaralandırın. Şimdi bunları ben yan yerleştireyim. Çünkü diğer türlü sığmaz. Arka tarafı da aynı yapabilirsiniz bu arada. Aman elime yapışıp duruyor. Neyse. Şimdi ben bunu geldim buraya böyle ayarladım. Tamam mı? Bunu bir yapıştırayım. Hı. Şöyle. Ay. Niye oynadın ki şimdi sen? Neyse. Şimdi size dedim ya hani ben. Bir dakika. Üst kısma e, pilenin genişliği kadar, yani pileyin ne kadar istiyorsanız o kadar pay verin ama alt kısmı daha geniş yapın. Niye? Çünkü alt kısmı daha geniş. <laughs> Çok güzel bir açıklamaydı. Pile için şöyle bir işaret alıyorum. Pilenin şu kadar geniş olmasını istiyorum. Bu tarafta da şöyle. Hı. Bunu buraya, bunu da buraya yerleştirdim. Ama bunu tutup böyle bunun hizasında, yani şuradaki pay kadar altı da yaparsam istediğimiz sonucu ve görüntüyü elde edemeyiz. O yüzden alt kısmın şöyle birazcık daha yanlara doğru, çok değil ama bakın çok değil, az.
Şöyle üç dört santim daha geniş olacak şekilde yerleştirdim. Ve sonra onları da sabitliyorum. Şöyle. Bismillah. Oynamaz inşallah. Oynamadı. Tamam. Bant yine yamuk oldu. Neyse. Yapacak bir şey yok. Sonra diye, diğeri için de bir parça kestim. Şöyle. Hı. Ve sonra bunu kesiyorum. Alt kısım daha geniş. Şöyle. Şöyle bel oyuntusunu da. Aslında bu bel, e, aman bel kısmını konuşamadım da. Bunu tutuyorum. Ortadan yan tarafa doğru katlayacağız. Şöyle. Tamam. Görüyorsunuzdur inşallah. Umarım nettir. Umarım nettir. Çünkü bir daha uğraşamam bunu çekmekle. Hı. Bu şekilde. Sonra tabii ki bunu buradan böyle ayırıyoruz. Bu böyle açıkken. Daha sonrasında yine açıkken birleştiriyoruz. Daha sonrasında böyle getiriyoruz. Üst üste koyuyoruz ve eteğimiz hazır olmuş oluyor. Aynı görüntüyü elde etmiş olduk şu anda. Umarım yeterince anlaşılır bir video olmuştur arkadaşlar. Ee, anlamadığınız yerleri yorumlarda yazabilirsiniz bana. Şurasını anlamadım, işte bunu niye böyle yaptık vesaire gibi. Size saçma da gelse, sormaktan utansanız da utanmayın. Niye? Çünkü sorarak öğreniyoruz. Sormazsak ne olacak? Utandığımızla kalacağız. Soru da aklımızda kalacak. Öğrenemeyeceğiz. O yüzden utanmayın, sorun. <laughs> Ve daha fazlası için de kanalıma abone olmayı, beni de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, bay bay, görüşürüz.